Biraz da yeşil boya koy arkasına.
Kapatayım.
Kapatmana gerek yok. Tamam, biraz beni yaklaştır.
Bir dakika.
Hapse çektiyse.
Ben Narin Işık, Yozgat Yerköy, Aşağı Elmacılı köyündenim. Bu sene 15. senem rehabilitasyonda kaldım. Aşağı yukarı 13 falan resimle uğraşıyorum. Daha önce kara kalem, sulu boya öyle uğraşım vardı. Şimdi çoğunlukla yağlı boyaya yoğunlaştım. Ağzımla yapıyorum, evet. Önce şöyle söyleyeyim. Çizim üzerine pek çalışmadım. Çok nadir çalıştım. Bu sene yeni gelen Aynur Yıldız hocamla çizim üzerine çalışıyorum. Ona çizdiriyorum sevdiğim resimleri. Daha önceki resimlerimin çoğunluğu yani kendi çizimim, tamamen kendi kafamdaki hayalim, hayalimin şey yani ürünü. Valla eserimi ben de bilmiyorum da bin diyorum kendi kafamda. Yani %10'u %20'si bende görüntülerimin. Çoğunluğu birazı kayboldu.
O 2013'ten bu yana yağlı boya yapıyorum. Sergi açtım. Sergimi 7-8 tane sergim oldu. Şahsi sergi açtım. Toplu sergiye katıldım. Depremzedelere bağışlamak istiyorum bu sergimi de. Tablolarım bittiği zaman birkaç ayı bulur, 3-4 ayı bulur. Tablolarım bitsin, havalar ısınsın. Sergimi yapacağım. Ben de bu çorbada tuzum olsun istiyorum. Tabii ki zorluğu var, çok zorluğu var. Bir de ellerimi kullanamadığım için tabloya uzanamadığım yerler oluyor. Yardımcı gerekiyor. İşte arkadaşlar sağ olsun, arkadaşlar yardım ediyor. Tabloyu ters çalışıyorum. Hani ters döndürüp çalışıyorum. Zorluğu var. Şöyle düşünüyorum, severek yaptığım için benim için zor değil. Çünkü seviyorum, çalışmayı seviyorum. Evet, boş zamanlarımı değerlendiriyorum, üretmeyi seviyorum. Çalışmak benim için yani ne kadar zor olursa olsun. Yani hayatta şöyle söyleyeyim, bu dünya zorluk dünyası ki. Kolay hiçbir şey yok. Yediğimiz lokma bile çiğnemeyince gitmiyor. Yani yutulmuyor. Çalışan ya da çalışamayan sağlıklı bütün insanlara, bütün dünyaya, Türkiye'ye değil sadece bütün dünyadaki insanlara şu mesajı vermek istiyorum. Sağlıklarının değerini bilsinler. Sağlık ve hayat çok kısa. Ömür çabuk geçiyor. Hani güzel bir dünyada yaşıyoruz. Hani bu asıra geldik, bu güne geldik, bu zamana geldik. Bunun kıymetini bilmek lazım.